İlk olarak bu soruyu inceleyecek olursak bu soru felsefi açıdan mantıksız bir önermedir. Çünkü soru kendi içerisinde mantıksal tutarsızlık barındırıyor. Soruyu soran kişi Allah beni yaratırken bana mı sordu derken sorunun içerisinde beni ve bana gibi benliğini hem de iki defa vurgulayarak soruyor. Şimdi bir düşünelim. Ortada sen diye bir şey yokken, varlığın yokken, benliğin yokken sana nasıl bir şey sorulabilir? Yani sen yaratılmadan önce neredeydin ki Allah sana sormuş olsun? Yoka soru sorulur mu? Yoktan cevap alınır mı? Biz yokken nasıl olur da bir şeyi isteyebilir veya istemeyebiliriz? Biz yokken, benliğimiz yokken, aklımız yokken, irademiz yokken, tercih gücümüz yokken böyle bir soru sorulsa nasıl cevap verecektik? Yok olan bir şeye nasıl soru sorulur veya var olmayan bir şey nasıl cevap verebilir? Demek böyle bir sorunun sorulabilmesi için soru sorulanın var olması lazım ki sorulsun. Bu soruyu soranlar yoktan ve hiçten var edildikleri için yok ve hiç olana soru sorulamayacağını anlamaları lazım. Yani daha en başta soru mantıken kendi içerisinde tutarsızdır. İnsan var olmadıkça tercih sorulamaz. Önce var edilmesi gerekir. Var olduğunda da yani yaratıldığında da e zaten artık sorulacak bir şey ortada kalmamıştır. Var edildikten sonra ona sen var olmak istiyor musun diye sorulsa bu sizce de anlamsız bir soru olmaz mı? Yani bir varlığın yoktan var olması kendi tercihi ile olamaz.